Merhaba arkadaşlar, Konum Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kimsenin duymadığı, takımların bile bilmediği ve yeni yeni öğrendikleri bir konudan bahsedeceğiz. Konumuza geçmeden önce daha fazla böyle videolar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. O zaman konuya geçelim. FIFA Clearing House, yani FIFA takas sistemi. FIFA Başkanı Gianni Infantino, geleceğe yönelik vizyonun bir parçası olarak futbol transfer piyasasına köklü değişiklikler getirme konusundaki kararlarını birkaç kez yineledi. FIFA Başkan Yardımcısı Victor yönetimindeki FIFA Futbol Paydaşları Komitesi tarafından yönetilen transfer sistemi reformu, futbolun paydaşları arasında eşi benzeri görülmemiş düzeyde işbirliği gördü. Konfederasyonlar, üye dernekler, ligler, kulüpler ve oyuncu temsilcileri. Yakın tarihte FIFA'nın dahili analizine ve tahminlerine dayanarak Avrupa Kulüpler Birliği dahil olmak üzere futbol paydaşları tarafından yürütülen diğer çalışmalarla desteklenerek dayanışma katkısı ve antrenman kulüplerine bağlı yetiştirme tazminatı ile kulüplerin antrenman kulüplerine dahil edilmesiyle ödenen fiili yetiştirme tazminatı arasındaki fark her mevsim büyüyor. FIFA, FIFA Clearing House sisteminin benimsenmesinin tüm dünyadaki antrenman kulüplerine dayanışma katkısı ve yetiştirme tazminatı miktarlarının ödenmesini etkin bir şekilde sağlanmasını ve antrenman kulüplerine dağıtılan para miktarını dört katına kadar arttırma potansiyelini beklemektedir. FIFA Clearing House'un tüm dünyadaki kulüpler arasında antrenman ödülleri ile ilgili ödemeleri işlemekten sorumlu FIFA'nın tam kontrolü altında ayrı bir kuruluş olacağı öngörülmektedir. Bu ödemeler statü yönetmenliği ve oyuncu transferinde belirtilen hükümler uyarınca bir oyuncunun bir profesyonel olarak bir derneğe transfer edilmesi veya bir derneğe kayıtlı olması durumunda yeni kulüpten oyuncunun antrenman kulüplerine yetiştirme bedeli ödenir. FIFA yetiştirme bedeli ödemelerini hesaplayacak ve bunları uygulanması için FIFA takas odasına iletecek. FIFA Clearing House bu ödemelerde merkezi bir karşı taraf olarak hareket edecek ve gerekli tüm kontrolleri yapmaktan sorumlu olacaktır. Özellikle yeni kulüp tarafından ödenen paranın küresel bir elektronik oyuncu pasaportu sistemine dayalı olarak ve yürürlükteki kara para aklamayı önleme yasaları ve yaptırım uygulanan ülkeler için kontroller dahil olmak üzere ulusal ve uluslararası mali düzenlemelere uygun olarak eğitim kulüplerine doğru bir şekilde dağıtılması sağlayacaktır. Tam olarak faaliyete geçtiğinde yüz yirmiden fazla ülke ve on beş farklı para birimini içeren on dört binden fazla işlem içeren FIFA Takas Merkezi aracılığıyla yılda yaklaşık dört yüz milyon dolar ödeneceği tahmin edilmektedir. Videonun sonuna geldik. Dediğimiz gibi kimsenin bilmediği söylediğimiz bu konu yeni yeni takımlarla buluşuyor. Sizler de bu konuyu detaylıca öğrenip takımlarla iletişime geçebilirsiniz ve hatta neden olmasın bir iş kapısı bile çıkabilir. Böyle videoların devamını istiyorsanız bize destek olarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.